Şimdi ben eve gidiyorum. Buradan sonra benim ileride beş yüz metre sonra eve gireceğim. Burada arabayla akan trafikte seyir halindeyim. Burada yeşil yanıyor. Tam benim geçeceğim sıra sarıya döndü. Buradan da motosiklet önüme atladı. Kornaya çaldım. Kornayı çalsam ne olacak? Adam durmuyor abi. Ben de hemen buraya kaçtım. Allah'tan burada kırmızı yandığı için buradaki arabalar park ama ben nasıl gidiyorum biliyor musun?
Bekliyorlar.
beş, üç, iki çaktım. Bildiğin geminin demirini atmış gibi geldim. Durdurdum burada. Adamlar panik oldu. Bu ibne de buradan böyle kaçmış oldu tabii haliyle.
Kaçtı gitti.
Sonra ben bir indim, geri geri geldim. Baktım, kafayı da çıkardım tabii o sıra. Baktım eleman kayboldu ortada.
Ne kadar sövmüşsündür var ya.
Eleman orada olsa ben ne söv söveceğim yüzüne karşı. Belki de ineceğim, döveceğim elemanı. Sonra burası tabii haliyle kırmızı artık. Sarı, <laughs> çünkü yeşilden sarıya tam dönmek üzereydi. Ondan sonra yeşil yandı, ben buradan gittim ama velev ki şurada motosiklet vursan al işte başına bela.
Ondan sonra uğraş dur.
Aynen öyle.